Selamlar arkadaşlar. Bugün size Path of Exile'da çok güzel bir arayüz buldum. Leveling faslında yardımcı olacak. Onu paylaşacağım. Normalde biliyorsunuz leveling'de işte hatırlamamız gereken şeyler var. Nereye gidiyorduk, nereden ne alıyorduk, aa buraya portal bırakıyorduk. Böyle küçük trikler var. Bunları da gösteriyor. Bu şekilde buraya bir hatırlatıcı overlay olarak geliyor. Normalde bunun tabi web sitesi olarak adım adım ne yapmamız gerektiğini hani Notepad'e Notepad'e de yazmamıza gerek kalmadan bunu kullanabiliyorduk. Ama bunu overlay haline getirmişler. Çok beğendim. Hani böyle aranızda çok tecrübeli olmayan işte ya da yeni bir şekilde hani oyuna başlayanlar varsa bakın Hilo'yu öldür köye git diyor şimdi. Hilo'yu öldürdük.
It would seem my god has no need for
Ondan sonra işte aldık loot'umuzu, köye gidiyoruz. Yani burada taktikler vardır hani logout vesaire ama onları göstermeyeceğim düz olarak. Hop güncellendi. İşte Tarlik'ten ödülünü al. Ondan sonra iç işte Coast'a gir diyor. Buradan Tarlik'ten ödülümüzü alıyoruz. İşte herhangi bir şey alalım. Coast'a geçtik. Waypoint'ı aktif et, Mudflats'e git diyor.
My nightmares, they were prophecy.
Normalde taktikler vardır. Bakın burada işte zaten hangi adımları izleyeceğiniz var. Ee, mesela işte Tidal Island'a geri dönme taktikleri vesaire bunlar da var. Ve size nerede logout atmanız gerektiğini de şimdi bu ya bu ikisi birbirinden ayrı. Şimdi burada sizin önce bu build'i oluşturmanız gerekiyor. Daha doğrusu bu bir rota. Rotayı oluşturuyorsunuz. Bunun şöyle bir avantajı var. Mesela işte diyelim ki Ice Spear totem kasacaksınız. Bunun P O B'unu alıyorsunuz. Kopyalıyorsunuz. Buradan build kısmına geliyorsunuz. Import build diyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz bunu buraya. Import failed diyor. İşte ya build ile alakalı vesaire olabilir ya da zaten ben onu buraya koyduğum için olabilir. Buradan ondan sonra buraya tıklayıp third party export diyorsunuz. Clipboard'a aldım diyor bunu. Geliyorsunuz buraya. Buradan ayarları var. Bakın L L K U I diye. Leveling Tracker'a giriyorsunuz. Import Guide diyorsunuz. Success oldu. Görüyor musunuz? Bunu kapattığınız zaman şuraya sol kliğe bastığınızda burada kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Deneme amaçlı yaptıktan sonra yeni karakterinizde de burada olduğu yerde kalacak. Tekrar buraya klikleyip sağ klikleyip, özür dilerim, şuradan arayüzü açıp Leveling Tracker'da Reset Progress yapıp baştan başlayabiliyorsunuz.
Ama diğer bir karaktere geçtiğinizde o progress resetlediğinizde başladığınız yerde bıraktığınız yere geri dönüyor. Onu söyleyeyim. Yani ikisini birden götürme gibi bir durum olduğunu sanmıyorum. Henüz keşfedemedim. Varsa paylaşın lütfen yorumlarda. Yani eğer ki bir karakteri dördüncü akta kadar götürdünüz, sonra progresinizi resetleyip diğer tarafa götürdünüz. Diğer karaktere başladınız. Yani dördüncü aktaki karaktere geçtiğiniz zaman buradan e, nerede kaldığınızı götürebiliyorsunuz. Muhtemelen bir noktada o şeyi de günceller. Hani o ödülleri yaptıktan sonra, ama buradan seçebiliyorsunuz nerede kaldığınızı. Hani burada eğer build'inizi doğru girdiyseniz size hangi adımda hangi gemi almanız gerektiğinizi de hatırlatacak. Bunun içinde yine dediğim gibi laboratuvarların trial'ları da var. Hani short, bazı shortcut trickleri vardır. İşte bir yere portal bırak, oradan işte geri dön. Şimdi bu leveling faslı için çok iyi. Bunu add-on'a yani overlay'e dönüştürmüş olmaları çok iyi. Bunu da işte buradan indireceksiniz. Bu linki paylaşacağım aşağıda. Şurada koda tıklıyorsunuz. Bu koda tıkladıktan sonra buradan download zip diyorsunuz. Şuradaki yeşil koddan. Ee, bu bir auto hotkey add-on'u, öyle söyleyeyim. Yani auto hotkey diye bir programı da indirmiş olmanız ve kurmuş olmanız gerekiyor. Bu olmazsa bu program çalışmaz. Bunun ban yeme riski var mı? Hayır. G G G bunlar için de açıkladı. Yani eğer programın içinde ekstra bir şeyleri kurcalamazsanız bu program sadece oyundan okuma yapıyor. Yani Awaken Trade gibi programlar gibi çalışıyor diye düşünün. Programa yazı, bir şey yazmıyor yani. O yüzden ban riski yok. Ama hani bunu kurcalayıp oradan bir şey yaparsanız o risk size ait, onu söyleyeyim. Ee, ama dediğim gibi hani bunu bu şekilde kullandığınızda ban riski yok. Çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Yani örnek olarak dediğim gibi bu da çok işinize yarayacaktır. Ama bunun overlay olarak kullanılabiliyor olması bence muazzam. Tam da lig başında size çıtır gibi e, çok lezzetli bir bilgi. Linkleri paylaşacağım aşağıda. Bir sonraki videoda ya da e, yayınlarda, Twitch'teki yayınlarda görüşmek üzere. Unuttuğum bir şey varsa programla ilgili yorumlara yazın lütfen. Dediğim gibi çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bir son bir kontrol yapayım. Var mı ha, gereken bir şey?
Ekstra özellikleri de var. Yani gemleri falan ararken de C T R L F, C T R L V'nin kısa yolları var. Biraz kurcalayın. Kendinize göre organize edin. Ben sadece bu hatırlatıcı olsun diye bu kısmını kullanacağım. Ama dediğim gibi ekstra yardımcı unsurları da var. Ben de sadece o kısmını paylaşmak istiyorum açıkçası. Oralara çok girip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bir sonraki videoda ya da Twitch yayınlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.